iki bin yirmi beş Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Sınavı.
Merhaba arkadaşlar, Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği sınavı hazırlık maratonumuza devam ediyoruz. Bugün masamızda çok kritik bir konu var. dört numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ve onun içindeki İş Yurtları Kurumu. Bu konuyu öyle bir işleyeceğiz ki sınavda karşınıza çıkabilecek en ufak bir ayrıntıyı bile kaçırmayacaksınız. Hazırsanız hadi derin bir dalış yapalım. Şimdi yapacağımız şey tam olarak bu. Bu kararnameyi alıp kelime kelime, madde madde inceleyeceğiz. Özellikle de sınavda soru olarak gelme potansiyeli en yüksek olan o kilit noktaları, o can alıcı yerleri büyüteç altına alacağız. Amacımız ne? Bu konuyu bir daha asla unutmamanızı sağlamak. Yol haritamız da oldukça net. Önce bu kurum neden var sorusunun cevabıyla başlayacağız. Sonra teşkilat yapısına, yani kim kimdir ona bakacağız. Ardından görevleri ve mali yapıyı inceleyip en sonunda da sınavda kesin çıkar dediğimiz noktaların üzerinden şöyle bir geçeceğiz. Peki, her şeyin başı temelden başlayalım değil mi? İş Yurtları Kurumu'nun varlık sebebi ne? Kararname bu kurum için neden varsın sorusuna nasıl bir cevap veriyor? İşte olay bu kadar net. Uzun lafın kısası kurumun temel misyonu hükümlü ve tutuklulara bir meslek öğretmek, ellerindeki sanatı geliştirmek. Bakın bu cümle olayın özeti. Sınavda bir yorum sorusu gelse cevabın anahtarı tam olarak bu cümlenin içinde yatıyor. Aklınızın bir köşesine yazın. Tamam, amaç belli. Peki bu işi kim yapıyor? Sahnedeki ana oyuncular kimler? İlk karşımıza çıkan yapı Yüksek Kurul. Yani burası kurumun beyin takımı. Stratejik kararların alındığı en tepe nokta. Ve tabii ki beynin aldığı kararları hayata geçirecek bir de vücuda ihtiyaç var. İşte o da daire başkanlığı. Yüksek kurul şöyle yapılsın der, daire başkanlığı da o işi organize edip yapar. Biri karar verici, diğeri uygulayıcı. Peki bu iki temel yapı, yani Yüksek Kurul ve Daire Başkanlığı, kurumun genel teşkilatını nasıl oluşturuyor? İşte burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü teşkilat şemaları, görev dağılımları sınavda en çok soru gelen yerlerden biridir. Bakın, madde yetmiş altı bize çok net bir resim çiziyor. Piramidin en tepesinde kararları alan yüksek kurul var. Bir altında o kararları tamam efendim deyip uygulayan daire başkanlığı ve en altta işin bizzat yapıldığı yer, yani atölyeler, iş yurtlarının kendisi. Bu hiyerarşi çok net. Şimdi yüksek kurulun içine, odasına giriyoruz resmen. Buradaki her bir madde potansiyel bir sınav sorusu. Not alıyorsanız buraya bir yıldız koyun. Kim başkanlık ediyor? Bakan mı, bakan yardımcısı mı, üye sayısı kaç? Bu detaylar hayati önem taşıyor.
Ve işte o meşhur sayı, beş. Sınavda size yüksek kurul kaç üyeden oluşur diye sorduklarında hiç düşünmeden beş diyeceksiniz. Bu kadar net, bu kadar basit bir bilgi ama puan kazandırır. Aklımıza kazıyalım. Bu ne demek? Yani mahkemede, resmi bir toplantıda, herhangi bir yerde İş Yurtları Kurumu adına konuşuyorum diyecek kişi Yüksek Kurul Başkanı'dır. Kurumun yüzü, imzası odur. Bu da yine tam bir sınavlık bilgi, dikkat. Tamam, yüksek kurul tepede dedik, başkandan, üyelerden bahsettik. E ne iş yapar bu insanlar? Görevleri ne? Gelin şimdi ona bakalım. Dikkat ederseniz görevlerin hepsi büyük resimle ilgili. Strateji belirliyorlar. Yani hangi iş yurdunu açalım, hangisini kapatalım, paramızı nereye harcayalım, genel hedefimiz ne olsun? Bütün bu büyük stratejik kararlar yüksek kuruldan çıkıyor. Peki büyük patronlar kararları verdi. Bu kararları kim hayata geçirecek? İşte şimdi işin mutfağına, makine dairesine iniyoruz. Daire başkanlığı. Görevlere bir bakın. Yüksek kurul kararlarını yerine getirmek. İlk görev bu zaten. Geri kalanı da hep uygulama. Hesapları yönetmek, raporları hazırlayıp kurulun onayına sunmak. Kısacası yüksek kurul yapılsın der, daire başkanlığı yapar. İşte size potansiyel bir tuzak soru. Sınavda bütçeyi kim hazırlar diye sorarlarsa cevap ne? Daire başkanlığı. Peki bütçeyi kim onaylar diye sorarlarsa cevap yüksek kurul. Bu ikisini sakın karıştırmayın. Hazırlayan başka, son sözü söyleyen başka. Follow the money derler ya, yani parayı takip et, işte şimdi tam olarak onu yapacağız. Bu değirmenin suyu nereden geliyor, kurumun kasasına para nasıl giriyor ve nereye gidiyor bir bakalım. Peki bu kadar iş, bu kadar atölye nasıl ayakta duruyor? Para nereden geliyor? Bu sınav için de temel bir soru. Tabii ki kendi ürettiklerinden kâr ediyorlar, bu cepte. Ama bakın şurası çok ilginç, mahkeme ve noter harçlarından yüzde otuz beşlik bir pay alınıyor. Yani sistem kendi kendini finanse eden zekice bir döngüye sahip aslında. Ve işte bir kritik sayı daha, yüzde doksan. Bu ne demek biliyor musunuz? İş yurtları biz bu sene çok para kazandık hadi bu parayı bambaşka bir yere harcayalım diyemez. Kanun diyor ki kazandığınız paranın en az yüzde doksanını yine ceza infaz kurumlarının ve tutuk evlerinin ihtiyaçları için harcamak zorundasınız. Yani para sistemin içinde kalıyor. Bu oran sınavda kesinlikle sorulur. Harika. Hadi bakalım. Beyin jimnastiği zamanı. Sanki şu an sınavdaymışız gibi hızlı bir tekrar yapalım. Bu en kilit bilgileri iyice sağlamlaştıralım. Soru bir geliyor. Yüksek Kurul'un başkanı kimdir? Bakan mı, bakan yardımcısı mı, genel müdür mü? Doğru cevap, bakanın görevlendirdiği bakan yardımcısı. Bakan kelimesi aklınızda kalsın ama direkt bakan değil, onun görevlendirdiği yardımcısı. İşte bu ince detayı kaçırmıyoruz. İkinci soru gelsin. O meşhur mali kural. İşyurdu gelirlerinin en az yüzde kaçı yine ceza infaz kurumlarına harcanmak zorundaydı?
Harika. Tabii ki yüzde doksan. Bu rakamı unutma lüksümüz yok. Sınavın en banko sorularından biri olabilir. Ve bitirirken size zihin açıcı bir soru. Bir yanda strateji yapan bir kurul, diğer yanda emirleri uygulayan bir daire başkanlığı var. Sizce bu iki yapı arasında gerçek hayatta işler hep bu kadar pürüzsüz mü yürüyordur? İşte bu tür soruları düşünmek, mevzuatı kuru bir metin olmaktan çıkarır, canlı bir organizma gibi anlamanızı sağlar. Unutmayın, bu konuyla ilgili bolca test çözüm videomuz ve benzersiz yirmili çözümlü deneme setimiz de olacak. Onları da mutlaka kaçırmayın. Sınavınızda hepinize başarılar dilerim.
Yolunu, zamanını, yöntemini hazırladık. Sadece adım atman yeterli. Next Kariyer seninle.